Antalya Korkuteli Kırkpınar Köyü'nün yaylasındayız. Garajı Yıkı'na geldik. Bu tarafımız zaten Burdur'a doğru. Burdur.
Evet.
Bu taraf Antalya. Muhabbet edelim bakalım. Adı ne oyun?
Nazım Aktaç.
Kaç koyun var?
250.
Gece mi gidiyor, gündüz mü?
Gece gidiyoruz.
Gece gidiyor.
Evet.
Dağlarda, taşlarda. Kaç çoban var bu dağlarda?
Aynen öyle. 6-7 kadar var bizim mıntık olarak güdülüyor bizim yerde de.
He.
Bizim mıntıkada iki kişi var. Bir arkadaşı orada var.
He.
İşte bir de biz varız. Diğerleri de dahacık orada. Onlar diğer yerde güdüyorlar.
He.
İşte biz de burada bu yerde güdüp edip geliyoruz. <laughs>
Ulan peyniri çökeli, sütü, eti kendin mi yiyin?
Ya Ramazan Bey, bize et pahalı diyorlar ama eti pahalı yapıp da bizi bu hale koyuyorlar. Bak bir de işte <laughs> halimize bak.
Oğlum
Pantolon daraldık sıra daralıyor.
yok ya.
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaş pantolon hakikaten adam geççe fakirleşiyor mu lan zenginleşen yerde?
Gittik sıra fakirleşiyoruz biz burada.
<laughs> Zenginleşme.
<laughs> Zenginleşmiyoruz. Bir de et pahalı dediler miydi?
He.
Şu oluyor işte. Burayı. <laughs>
Şimdi et pahalı diyenler eti nasıl yetiştiğini biliyorlar mı?
Ha işte nasıl yetiştin şöyle bir görsünler ona göre.
Şimdi ulan bazen oturduğun zaman Tarım Bakanı ya da Tarım İl Müdürü ya da bunlar gelse de iki tane koyun verse önüne sürse de öyle yayılsa gelse acaba akşama kadar yitirmeden gelirler mi sabaha kadar?
Evet. <laughs> Yitirirler, gidemezler.
Yitirirler değil mi?
Gidemez.
Gidemezler değil mi?
Bir de bak şöyle bizim etrafımız hep zarar, biz zarar arasında güttüğümüzden zırh
Peki büyük lokanta sahipleri, celepler bunlar bakabilir mi?
bakamaz. Anlamayan bakamaz, anlayan bakar.
Bunlar yemesine yiyebilir değil mi?
Evet, içinden gelirse malcılık yapmak öyle yapar. Yoksa getirsen şimdi adama 500 koyun var gel güt desen adam gelip de bu koyunu gütmez. Ama içinden gelecek.
İçinden gelecek.
İçinde varsa 36.
Yaş kaç boyun? Çocuk çocuk.
3'ten Allah nasip ederse.
Onlar da bakıyor mu? Gelmedi.
Onlar Korkutel'den, şimdiki yeni nesilden bir fayda yok bize.
Yok değil mi?
Yok.
Adın ne?
Gülbahar.
Senin?
Adile.
Ulan abamın adı Adile ya.
İşte.
Nenemin adı Adile'ydi.
Benim de nenemin bacısının adı Adile'ymiş. Ben de ona komşular adımı.
Ulan sana kanımı ısınıverdi.
Ha işte. Ha.
Kaç koyun var dedin?
250 kadar var.
250 kadar. Sağdınız.
Sadık.
Şimdi sağmayı kadınlar yapıyor. Erkekler de yapar mı?
Yok canım erkeklere.
Erkekler yoksa biz nereye gidiyoruz? Burada yok.
Öyle.
Ha?
Erkeklerde iş yok mu?
Yok.
Hazırcı mı?
Hazırcı. Ben
Onlar da güdüp geliyor canıma, gütmese bu koyun olacak mı?
He.
Akşama sabaha daha yatıyoruz, bir öğlen sağmaya geliyoruz.
Senin oğlanlar neyin oluyor?
Oğlum ikisi de oğlum. Bu benim gelinim.
Aa, şimdi dur o.
Ha.
Ana değil mi? İlle koruyacak.
Tabii.
oğlanlarını koruyor, görüyor
Koruyor mi?
Canım gelinlerim de sağıyor şimdi kör ağlamayı.
musun? İyi yani.
Öyle mi?
Ha, onlar da işliyorlar, sağıyorlar canım.
İlle oğlancağı koruyacaksın. Belli gayrı. Gelinin ezildi önemli değil. Gelin zaten gelin. Elden gelmiş.
Gelinim de bir oğlum da bir.
İkisi de hepsi aynı.
Doğru mu der, yalan mı söyler?
Doğru doğru.
Peki.
Hiç ayırmam ben.
22 sene oldu ben bunu eve geleli.
He.
22 senedir ben bununla geçiniyorum.
Başkası katlanmaz değil.
Öyle 22 senedir beraber duruyoruz.
Başkası zor katlanır. Sen gene katlanmışsın iyi ya.
Kim bilir gari ben mi katlandım o mu katlandı bilmiyorum. <laughs>
İkimiz de kanaat ettik öyle katlandık.
İyi.
Peki.
Ha.
Şöyle sağarken hangi sağaldı, hangi sağalmadı biliyor musunuz mu?
Bilmemiz yokluyoruz canım elimizle ya.
Yokluyorsunuz.
Tabii sağlıp sağalmam belli oluyor.
Dakikada belli oluyor.
Tabii belli oluyor.
Bazen iyi sağmadığında çekişiyor mu geline?
Yok canım onlar da kuzulara mı verir?
He?
Kuzulara mı verir onlar?
Kuzuların da hakkı var değil mi?
Tabii kuzuların da hakkı var. Hepsini biz mi yiyeceğiz?
Evet. Şimdi burada gelenler gidenler oldu, ölenler oldu. Yaşın kaç senin?
İkar benim yaşım. <laughs> 55 mi 56?
Peki. Böyle 66.
66, 66 dur.
Şimdi böyle dedeleri, neneleri, anaları, babalar hatırlayıp da bazen onlara dua edip ah diyor mu, yurtta bize yurt bıraktılar diye dua
52 doğumlu, 52 doğumlu.
Aa dememin hiç nenem dedemse de bunları kodu gitti yurt yataklarına vardım hepsi aklına geliyor.
ediyor mu? Şimdi bu yurda olmasa başka birine yere gitsen adam kovalayıverir. Kim ne ama kendi yurdun, ata yurdu başka. Huzur buluyor değil mi insan?
Tabii.
Yani koyunu güteceğin yer belli, ağılın belli, değil mi? Duracağın yer belli.
Tabii öyle.
Dua ediyor mu atam yurt bırak diye?
Ederin ederin. Eden kovup gidenler Allah yerde yatmasın nurda yatsın.
Şimdi bazen zor şartlarda sağıyorsunuz, geliyorsunuz, çalışıyorsunuz, koyun gidiyorsunuz. Bir de bu şehirlerin kimisi bu sütü, yoğurdu, eti beğenmeyenler de oluyor ya o.
Beğenmen ne yemeği versin, beğen götürsen bir yiyorlar. Ben Korkuteli'nde duruyorum 11 senedir.
Evet.
Bunlar yolluyor. Hayri yerinde dursun. Ölenler güneşin bağrında yatıyor diyorsun. Herkese katar katar verin. Herkes memnun olur, illi ister.
Yani yemesini biliyorlar, çalışmasını biliyorlar mı?
Biliyorlar. Onu bilemiyorlar. Sağmasını bilmiyorlar.
Çalışmasını bilmezler. Ama yiyecekler.
Yiyecekler. Versen yiyorlar.
İş mi desen yok.
Herkes kendi zanaatını bilir. Bu zanaatı bilmez.
Şimdi siz namazla kalkıyorsunuz değil mi?
Kalkıyoruz.
Gelin de öyle.
Tabii.
Peki yeni nesil öğlene kadar yatıyor ha. Bazen çekişesin kızasın gelmeyer mi?
Niye kızıyorsun canım? Hindi devir öyle gari. Evvel kızardık ha, hindi kızmıyoruz. Alıştırdık gari.
Sizin analarınız, neneleriniz bereket sabahla dağılır. Güneş görün bağrına doğmaz. Kalkın derler değil mi?
Derdi.
Şimdi siz diyorsunuz mu?
Erken demiyoruz, demiyoruz. Erken kalkanı yol alır, geç kalkan döl alır derlerdi evvel bizim atalarımız.
Öyle derler.
Erkenden kalkacaksın derlerdi. Benim bir kaynata vardı. Zaten ezan okunduğunda kalktın kalktın kalkmadın mıydı? Ne kalkmadın? Kalkın diye çekişirdi.
Sen buna çekişiyor mu?
Daha sor bakalım demiş miydi?
Çekişti mi hiç?
Çekişme, çekişme.
Ha.
Sen kaynatana çok çekmişsin.
Zaten sabahla kalkıyoruz ki kalkmayın.
Tabii.
Gelini rahat ettireceksin.
Ha, ben demeden kalkar onlar, ben demen gelinlere. Gelinler kendisi işini bilir, kalkarlar giderler.
Bunu ağıl mı diyorsunuz siz? Ağılın çift kapısını açalım. Bir çobanımıza daha gelelim.
Aza, bu öne gelen tüyüyor. Bu ne tüyüyor bu demin? Öne gelen tüyüyor ha.
Bu mu?
Ha.
Bunlar pırıt bunlar ele geçmez.
İşte bir gencimiz, bir de bacımız var. Adı ne onun?
Hidayet.
Yaş kaç?
Yaş 13.
Okuyor mu bir yerde?
Okuyor.
Nerede?
Süreklerde.
Ortaokulda, ilkokul, ilköğretim okulunda.
Hı hı.
Peki her zaman böyle koyun yardım eder mi?
Ediyor.
Sever mi koyunları?
Seviyor.
Ulan az gönülsüz der gibisin hala.
Yo.
He?
Yo.
Seni anan zorla kaldırıyormuş yataktan sabahla. He?
E işte.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Adı ne?
Fatma Boran.
Fatma anacığım da var. Fatma kızcağızım da Fatma.
Hı.
Fatma bizde çok.
Hı.
Kaç koyunun var?
100 koyun var işte.
100 koyun var.
Hı.
Şimdi hangisi sağıp sarmadı nereden biliyorsun?
İşte bak, sağmalı sağıyoruz, kuzu sağmalı sağıyoruz.
Nereden biliyorsun ama? Ben nereden bileceğim?
Şeylerinden biliriz, durumlarından, memelerinden, duruşundan.
Duruşundan. Memelerinden nasıl duruyor?
Hı.
Sağıldığında nasıl durar?
Sağaldığında buruşuk durur, öteye gergin durur.
Sağıldığında buruşuk durar.
Ya, sağmadan gergin durur.
Salmazsa gergin durar.
Ha.
Bir koyunda ne kadar süt çıkıyor?
İşte fazla çıkmaz ya, normal bir avuç ancak sütlü olursa çıkar, sütsüz olsa çıkmaz.
Bir avuç çıkar mı? Bunu siz süte mi, ete mi çalışıyorsunuz?
Süte de çalışıyoruz, ete de, ikisini de.
Ne kadar fiyatlar?
İyi, normal gidiyor işte, normal fazla da değil.
Şimdi bir koyun sattığında pazara gitti sattı. Adamı göttü. Pazara geldiği zaman bu hanımcığımı sever mi, yırtımı aldır, yiyecek içecek ötebet alıyor mu?
Alıyor, alır.
İyi midir?
Iyisini geldiğini alır hani ki evin kursaklıdır, iyidir.
Bu kursaklı mıdır? Kursaklı mı? Kadın kıymeti bilir mi?
Bilir.
Nerede indi?
Kendi evde.
Yatıyor.
Yatıyor yani çoban uykusuz olduğunda.
Çünkü gece güdüyor.
Ha, gece gidiyorlar, geç vakit da.
Hı.
Bu şimdi uykusuz olup bile yatır kaldı biz gelirken.
Şimdi gece eşin koyun gütmeye gitti dağa. Sen köyde kaldın. Gece acaba ne diyordur diye hiç aklına geliyor mu?
Koyun giderdi daha ne etsin başka ne edecek?
Aklına gelmez mi?
<laughs> Yok yatır zaten <laughs> yattık alıştık gari artık.
Alıştınız.
Yani alıştık.
Peki adam, adı ne adamın?
Hüseyin.
Mutlu mu hayatından?
İyi normal hayat işte. Normal fazla.
Şükredersen, sabredersen zaten oluyor.
Şükür edersen olacak. Tabii iyi tabii.
Evet değerli izleyiciler, şükür sabır önemli. Yalnız bizim köylülerimiz çiftçiye çobana şükür sabırı öğretmişler. Bunlar hamdolsun diyorlar. Durumları iyi. Hamdolsun diyenler millete şükredin sabredin diyor.
Bu yıla göre yine insan.
Baharın çakmıyor bu ya, yağmurlara oldu. Sen iç iç. Yurt yurt gezmeye devam ediyoruz. Adın ne?
Abdurrahman Develi.
Bura ne diyorlar?
Buraya Esenyurt'un başı derler.
Esenyurt'un başı.
Evet.
Elinde değnek ne değneği la bu?
Çoban.
Neyden yaptın?
Pınar.
Pınar. Gel bakalım buraya. Sen olan mı bu?
Hayır, Suriyeli.
Suriyeli. Şu
Kızım.
kızın.
Evet.
Ne zaman gidiyorsunuz? Ne zaman salıyorsunuz? Ne zaman sağıyorsunuz?
Sabah saat 5'te salıyoruz.
Hı.
Öğlene 10'da geliyor kuşluk.
Evet.
Akşam 5'te salıyoruz. Gece 12'de geliyor.
Gündüz dinlendiriyorsunuz.
Evet.
Sağıyorsunuz.
Sağıyoruz.
Şimdiki gençler genelde koyun gütmeyer kaçıyor.
Doğru. İşte bu Suriyeli buluyoruz.
He.
Ama oğlum gidiyor. Birisi askerde. O da gidiyor.
Bu da yardım ediyor.
Gidiyor.
Gel kan.
Askerde de gidiyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Adın ne?
Dilek.
Yaş kaç Dilek?
19.
19 maşallah. Şimdi kızları öyle kadar yatıyor. Buna dokunmam, buna dokunmam diyor ama maşallah sen koyunu sağıyorsun.
Ya evet öyle oluyor.
İsteyerek mi yapıyorsun öyle?
Tabii ki de.
Hayvanları sever mi?
Tabii ki de seviyor.
Yörük kızlar hayvanları sever değil mi? Sabahla kaçta kalkıyorsun?
6.
6'da. Dur o. Tut lan onu. Adı ne onun? White. White tut.
Beni çekmeseniz.
Diyorsun. Şimdi sabah 6'da kalkıyorsun.
Evet.
Yemek yapmaya pişiriyor.
Yani çünkü yengem de var işte onunla birlikte yapıyoruz.
Sonra
Tabii ki, tabii ki de yardım ediyor.
süt sayıyorsun, tarlaya gidiyorsun, bahçeye gidiyorsun.
Hı, evet.
Yaşın 19, her işi yapıyorsun.
Evet. Yani köyde olduğumuz sürece yardım ediyoruz. Çünkü okulum işte bitti. An yazın buraya geliyorum babam gibi falan.
Bir yerde okuyor mu?
Okuyorum. Lise bitti işte.
He.
Sınav sonucunu bekliyorum. Hukuk istiyorum. Olacak gibi inşallah Allah'ın izniyle gideceğim.
Şimdi koyunun arkasından avukat olacaksın öyle mi?
Evet.
Nasıl geçti imtihanlar?
İmtihanım güzeldi işte. Birinci sınavım iyiydi. İkinci sınavım da güzel geçti. İşte onun sonuçlarını bekliyorum. O da yarın açıklanacak.
Yarın açıklanacak.
Evet.
Allah'ın izniyle yarın senin kaderin değişecek.
Evet aynen dediğiniz lazım.
İyi bir okul kazanırsan gideceksin, avukat olacaksın, memur olacaksın, amir olacaksın.
İnşallah. Hı hı. Evet.
O günlere geldiğin zaman diyelim ki avukat oldun. Köyden bir gariban gelse, ezilmiş, horlanmış, dışlanmış, haksıza uğramış. Para ver mi diyeceksin, bakıvereceksin mi davasına?
Para vermeden bakarım. Çünkü bir insan bence meslek sahibi olmadan önce ilk önce köy hayatını görmeli. Hani şöyle var, şehirdeki tabii herkesin kendi yaşadığı yer değişebilir ama köydeki çocuklar biraz daha ezgin, yani biraz daha böyle daha çok saygılı falan duruyor. Baba parasını, kıymeti nasıl olur hani çalışmayı falan daha iyi biliyor.
Evet.
Hani o yüzden şey yapmam.
Peki okula gittiğin zaman baban parayı zor kazandığını biliyorsun.
Evet, tabii ki de biliyorum.
Dolayısıyla savurmacısın.
Tabii canım savurmam. O yüzden yazın yardım ediyorum.
Yazın geliyorsun, koyunun arkasında bahçede yardım ediyorsun.
Tabii ya. Evet, hadi bahçemiz falan yok da tarla falan ekine, koyunlara falan onlara yardım ediyorum. Evet.
Evet, Dilek kızımız böyle değerli izleyiciler. İnşallah iyi bir okul kazanacak. Şimdi biz diyoruz ki yörük çocuklar için hani bizler dağda çoban, tarlada çiftçi, fabrikada işçi, askerde er görmek istiyorlar. Hani siz şehirli doyurun, bir de savaşta ölürsünüz diyorlar. Oysa yörük çocuklar okuyacak, değil mi?
Tabii canım öyle.
Denizde kaptan, havada pilot, fabrika mühendis olacak, avukat olacak, ülke yöneten olacak.
Tabii canım. Yani daha çok hani köylü çocuklarına şöyle çıkabilir. Çünkü ailesinin durumunu göz önünde bulunduruyor. Hani onlar gibi ileride çocuklarının biraz daha böyle zor durumda olmaması için okumaya daha çok meyilli oluyorlar.
Evet, ileride neslimiz diyorsun, daha benden iyi olsun diyor.
Tabii canım daha iyi. Mesela bizden sonrakiler daha da iyi. Mesela avukatlar, doktor falan köyümüzden çıkmasını çok isteriz. Köyümüzün daha çok iyi bir yere gelme. Hani bir yere gittiğinde ay şu çocuk da bizim köyden falan bize daha iyi yardımcı olur falan dememizi isteriz tabii. Ben hariç benim arkadaşlarım da var. Allah işte onların Allah'ın izniyle onlar güzel bir okula giderler hepsi de.
Evet. Hayallerin büyük.
Evet hayallerim öyle. İnşallah Allah'ın izniyle avukat da olacağım.
Çok sağ ol, var ol.
Rica ederim.
Dilek kızımız okumayı çok seviyor. Hayalleri büyük. Hayalleri büyük olanlara da biz de Yörük ve Türkmenlerin Varlık Mücadelesi kitabını veriyoruz kızımıza. Bu kitabı okuduğun zaman Yörüklerin, çobanların yani geldiğin kökün, derdinin, tasasını ve çaresini bulacaksın. Belki ülkeyi bir yönetmeye talip olacaksın bu kitabı okuduktan sonra.
İnşallah. Ben bu kitabı okuduktan sonra inşallah sizin dediğiniz gibi bir şey olur. Benden sonrakiler de bu kitabı okumaya nasip etsin Allah.
Çok sağ ol. Korkuteli'nin Kırkpınar'ın Yağcan Yaylası'ndayız. Bir mezarlık var. Döşemealtı'nda yaşayanların pek çoğunun atalarının mezarları burası. Burada çoban keçi koyun gütmüşler, yaylalamışlar. Mezarlarını bırakıp gitmişler. Biz de zaman zaman en çok dua ettiğimiz şeyler nesilleri kesilmiş, isimleri unutulmuş, ziyaretçileri gelmez olmuş bir mezarlık. Bu mezarlıkta bir dua edelim. Bekleyelim Döşemealtı'ndaki bunların ataları, bunların evlatları acaba gelip ata yurtlarını ziyaret edecekler mi, atalarına dua edecekler mi? Onu da bekliyoruz. Oyun, gel bakalım bura. Nereye gidiyorsun?
Sana bırakıp dağa gidiyorum koyuna.
Nereden geliyorsun?
Evden geliyorum koyuna gidiyorum.
Koyuna gidiyorum.
Evet.
Torbada ne var la?
Torbada 5 ekmek var, 2 domates var.
Bakalım bakalım.
Bakabilirsiniz.
Yemeyeceğiz ama bakalım.
Ha, bakınız.
Yani yörüğün nesi var bakalım, ne yiyecek?
Bir bakınız.
Buğday ekmeği var, salatalık var.
2 de domates.
Domates, iki de domates var, tamam. Maşallah. Yetiyor mu la bu?
Yetmese ne yapacağız? Şükür burada şükür.
Buna da şükür.
Evet.
Şimdi gittin, koyunu güdeceksin.
Evet.
Ne zaman kadar güdeceksin?
Saat 1'e kadar güdeceğim. 1'de ekmek yiyeceğim. Yatacağız. Sabah saat gün olarak kalkarım 6'da.
Şimdi şöyle gece 1'e kadar güdüyorsun.
Hı? 1'e kadar gidiyorum. Bir ağla getirip kapatıyorum.
Sonra koyunu ağala getiriyor mu? Getiriyor, kapatıyorsun.
Sabah saat 6.
6'da
6'da tekrar salıyorum. Saat 10'a kadar gidiyorum.
bir daha kalkıyorsun.
Evet.
Tekrar güdüp geliyorsun.
Evet, tekrar gidip gelip kapatıyorum.
10 gibi.
10, 9, 10 arası kapatıyorum.
10 gibi.
Evet.
Ulan ömrü uykusuzla mı geçti la?
Ya böyle oluyor. Ben hepsi çoban meslek bu. Yapacak bir şey yok abi.
Meslek bu.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olsun size kolay.
Hadi sağ ol.
Hadi bakalım.